Arkadaşınızı tuvalete atmak mı istiyorsunuz? İzleyin ve öğrenin. Dostum şuradaki şey de ne?
Çok güzel. İçinde yaşama.
<laughs> Şimdi bir daha dönemeyecek.
Geber.
Arkadaşınızı tuvalete atmanın bir diğer yolu daha.
Aa! Çıkar beni oradan.
Çıkarmayacağım. Arkadaşınızı tuvalete atmak mı istiyorsunuz? Ve bu da üçüncü yolu. Arkadaşım, ebelemece oynayalım mı?
Olur.
Ebele.
Çok hızlısın.
<laughs> Arkadaşınızı tuvalete atmanın dördüncü yolu.
O iksiri bana ver.
Çok mu istiyorsun?
Evet, çok istiyorum.
O zaman yakala.
Yakaladı. Yakalayamadım. Çıkar beni buradan.
<laughs> İksir yine bende ezik. Arkadaşınızı tuvalete düşürmenin son yolu daha.
Kardeşim bu nedir? Aa, seni pis hain.